Merhaba, İstanbul'a bu sene de beklediğimiz kar gelmeyince biz de kendimizi Uludağ'a attık. Burası Türkiye'nin en meşhur kış rotalarından biri ve rakımı yaklaşık iki bin beş yüz kırk üç metre. Daha ilk dakikadan soğuğun ciddiyetiyle hissettirmeye başlıyor. Şu an Telesiyej'deyiz. Çam ağaçlarından sarkan buzlar resmen kartpostal gibi. Hava buz gibi, rüzgar yüzümü kesiyor ama keyif yerinde. Zirveye doğru çıkarken manzara inanılmaz. Her yer bembeyaz ve eğlence modumuz açık. Bu arada çıkarken ne kadar soğuk olabilir ki diyen bendim. Olabiliyormuş. Ve zirve. Burada soğuk artık başka bir seviye. Her yer buz tutmuş, adım atarken bile dikkat etmek gerekiyor. Soğuk, rüzgar ve tipi birleşince Uludağ adeta ben buradayım diyor. Bu noktada içeri kaçıyoruz çünkü gerçekten donduk. Şömine başında mis gibi bir ısınma molası, sıcak çay ve kısa bir nefes. İşte bu an her şeye değiyor. Dışarısı eksi dereceler, içerisi ise tam kış keyfi. Şimdi dönüş vakti. Telesiyejle geri inerken hava daha da bozdu. Tipi başladı, soğuk iyice arttı ama dönüş manzarası çıkıştan bile güzel. Yukarı çıkanlara sesleniyorum. Çıkarken ben de sizin gibi eğleniyorum. Dönüşte görüşeceğiz. Çünkü dönüşte soğuğun intikamı alınıyor. Karda yapılması gereken tüm etkinlikler eksiksiz yapıldı. Kar topu oynandı, kardan adam yapıldı, kar yendi. Evet evet, temiz yerden, çam ağacından sarkan buzları bile tattım. Benim için soğuk ama aşırı eğlenceli, unutulmaz bir anı oldu. Bu arada küçük bir not. Her şey aşırı pahalı. Uludağ güzelsin ama fiyatlar biraz sert. Özetle soğuk, kar, buz, eğlence ve bol kahkaha. Uludağ'da kış tam olarak böyle yaşanır. Bol karlı bu vlog burada bitiyor. Siz hiç Uludağ'a gittiniz mi? Yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.